Değerli arkadaşlar, şimdi önümüzdeki süreçte on beş günlük bir sürecimiz kaldı. Bir seçime gidiyoruz hep beraber. Ama maalesef burada aday arkadaşlarımızın bu konuyla bilgisi olduğunu düşünmüyorum ama bizim her yerdeki afişlerimizin üzerine başka adayların afişleri asılıyor. Veya bizim posterlerimiz yırtılıyor, bir köşeye atılıyor, başka birileri kendi posterlerini asılıyor. Ben diyorum ki bütün bana gönül veren, benle yürüyen bütün arkadaşlarımıza onların düşen posterlerini bile alıp geri asmanızı istiyorum. Biz halkımıza gerginliği, bu gerginliği yaşatmaya hakkımız yok. Biz o insanlara gönül bağı kurmalıyız, sevgi elimizi uzatmalıyız. Biz kavga etmeliyiz, etmemeliyiz. Çünkü biz insanlara kötü gözle bakamıyoruz. Onlara hep iyi gözle baktık bugüne kadar. Hep birleştiren olduk. Hangi görüşe oy verirlerse versinler, sandıkta demokratik hakkınızdır. İstediğiniz yere oy verebilirsiniz. İstediğiniz adaya oy verebilirsiniz. Siz benim için nereye oy verirseniz verin çok değerlisiniz. Ben her şeye rağmen oy verseniz de vermeseniz de sizleri seviyorum arkadaşlar.